Herkese ayrı bir meleke vermiştir. Yani Allah e, mucizeleri sonsuz Allah'ın. Öyle işte şöyle bir mucize var mı filan değil. Bastığımız toprağın kendisi bir mucize aslında. İşte parmak izimiz bir mucize. Göz rengimiz, ses kumaşımız, her şeyimiz bir mucize. Allah'ın sonsuz kudreti. Bunları bize görülebilir yakınlıkta kılan bir eser Risale-i Nur. Çok ince şeyleri bize ulaştırıyor. Yani hakikatleri. Ben bunu sadece Risale-i Nur talebesi Nurcu diye ifade ettiğimiz kardeşlerimize bırakılmayacak kadar değerli bir eser olarak görüyorum. Yani her Müslüman öyle devamlı bir mutat, mukabele okur gibi Risale-i Nur okuma değil de konu konu ihtiyaç duydukça çocuklarıyla okulda derslerinde okumasını tavsiye ederim. Şu cemaat, bu cemaat demeden farklılıklarıyla birlikte.
Çağ, ilmi araştırma çağı. Akla ayrı bir vurgu yapılıyor, ayrı bir önem veriyor, veriliyor. Vahyi hakikatleri, nakli hakikatleri akli zeminde müthiş izah ediyor. Bu önemli bir şeydir. Yani e, İslam'dan haberdar olmayan, Kur'an nedir, sünnet nedir, vahiy nedir bilmeyen insanlara bu eser anlayabilecekleri bir dilde ulaştırıldığında ben ikna olmayacak insan olabileceğini düşünmüyorum.
Zamanın gerektirdiği bir sistemi yapmak. Yani İmam Rabbani bile gelse bu zamanın fitnesine bakarak bir çalışma sistemi oluştururdu demesi benim için çok önemli. Yani Said Nursi rahmetullahi aleyh konu seçimi yaptı. Mesela Gazali'nin İhya Ulumuddin'i okuyoruz. Gazali gibi bir sistem oluşturuyoruz. Yahut da Said Nursi rahmetullahi aleyh'in eserlerini okuyoruz. Tipik fotokopisi oluyoruz. O böyle yapmadı ama. Biz böyle yapıyoruz, o böyle yapmadı. Ne yaptı? Allah'ın kitabından, peygamberin sünnetinden, geçmiş ulemanın selefinin çizgisinden önemli ve öncelikli diye ayrımlar yaptı. Öncelikli ayrımı zaten onun kafa yapısını gösteriyor. Önemli dediği şeyler yani dinin diğer tarafının önemsiz olduğu anlamına gelmiyor. Tıpkı ne gibi? Yani şimdi namaz tavsiye ediyoruz bir adama ama adamın Kur'an'a imanı yok. Öncelikli konumuz bu adamın imanının tamamlanmasıdır. Said Nursi rahmetullahi aleyh bunu yaptı.